Değerli arkadaşlar, Yalnızca İsa programına yine hoş geldiniz. Bizler Matta kitabını işliyoruz ve 13. bölüme kadar geldik. Şimdiye kadar İsa halk arasında her tür mucize yaptı. Göksel egemenliğin müjdesini yaydı, halka hizmet etti. Ama özellikle din bilginleri, Ferisiler onu çok kıskandılar. Ve son bölümde gördük, onu net bir şekilde reddettiler. Dediler ki sen iblise çalışıyorsun. Ve İsa onlara gerekli cevap verdikten sonra onlar İsa Mesih'i yok etmeye karar verdiler. Yani çok kritik bir noktaya gelindik aslında. Ve bu noktadan sonra İsa özellikle kendi öğrencilerine, kendisini izleyen insanlara yönelmek istiyor. Ve bunu özellikle benzetmeler yoluyla yapar. Benzetmeler derken ne demek istiyoruz? Bir benzetme, anlamlı bir hikaye, bir öykü, halkın anlayabileceği dilden bir örnek. Ve İsa kendisi bir Nasıra köyünde büyüdüğü için, kırsal kesimde büyüdüğü için oradaki insanların dilinden gayet iyi anlıyordu. Ve ilginçtir, bu hikayelerde köylü bir çocuğun bile anlayabileceği bir dil kullanıyor. Ama din bilginleri neredeyse anlayamıyorlar ne demek istediğini. Bu şekilde İsamesih mesajını kamufle etmiş oluyor. Bunu biraz sonra göreceğiz. İsamesih 50'ye yakın benzetme kullandı. En azından İncil'de kayıtlı bulunan bunlardır. Ve bunlar hepsi çok güzel, renkli, güzel benzetmeler, öyküler. İlginçtir mesela bizler de bazen kilisede vaaz verdiğimiz zaman insanlar verdiğimiz vaazı tamamen unutuyorlar. Bir tek anlattığımız bir hikaye hatırlıyorlar. Ve gerçekten İsa bu yönden çok usta bir öğretmen olduğunu gösterir. Hep güzel hikayelerle, benzetmelerle öğretisini pekiştiriyor ve bunlar akla yerleşiyor ve kalıcı oluyor. Şimdi Matta 13. bölümde çok ünlü bir benzetmesine denk geliyoruz. Bu da ekinci benzetmesi. Ve İsa şöyle başlar 3. ayette. Bakın dedi. Ekincinin biri tohum ekmeye çıktı. Ektiği tohumlardan kimi yol kenarına düştü, kuşlar gelip bunları yedi. Kimi toprağa az, kayalık yerlere düştü. Toprak derin olmadığından hemen filizlendi. Ne var ki güneş doğunca kavruldular. Kök salamadıkları için kuruyup gittiler. Kimi dikenler arasına düştü. Dikenler büyüdü, filizleri boğdu. Kimi ise iyi toprağa düştü. Bazısı 100, bazısı 60, bazısı da 30 kat ürün verdi. Kulağı olan işitsin. Bu son söz özellikle çok önemli bir söz. Kulağı olan işitsin demekle ne demek istiyor İsa? Herkes burada ne demek istediğimi anlamayabilir.
Eğer yüreğinizin kulakları kabartlıysa o zaman anlayabileceksiniz. Hani yüreğinizi hazırlayın. Bunun derin anlamını çözmek için Rab'den yardım dileyin demek istiyor. İlginç bir hikaye. Yani bir çiftçi bunu gayet iyi anlar. Yani elindeki tohumları sağa sola böyle atar, dağıtır. Ama nereye düşeceğine kendisi bilemez. Karar bile veremez. Kimisi o tohumların bir kısmı belki güzel toprağa düşebilir ama kimisi kayalı topraklara, kimisi dikenlerin büyüyeceği bir başka toprağa düşebilir. Kimisi yol kenarına düşebilir. Sonuçta her tarlanın etrafında bazen ortalarından giden küçük patikalar olur. Oraya düşen tohum da ne oluyor? Oraya düşen tohum ister istemez kuşlar tarafından yeniliyor. Çünkü içeri düşemiyor, giremiyor toprağın içinde. Yani bu işte çiftçinin normal gün içinde yaşayacağı bir olaydır. Ama Mesih buradan şöyle önemli bir örnek çıkartmak istiyor. Yani şimdiye kadar İsa'yı dinleyen, izleyen birçok insan oldu. Ama ilginçti, bir kısım ona inandı. Bir kısım ise ondan nefret etti. Günümüzde de benzer bir karşılıkla bizler de her gün karşılaşıyoruz. Diyoruz yani neden oluyor da yani bu insanlara müjde anlattığımızda büyük sevinçle karşılıyor. Ama başka bir insana yöneldiğimizde hiç anlamaz gibi davranıyor. Hani neden farklı farklı böyle tepkilerle karşılaşıyoruz? Sonuçta Rabbin müjdesini yayıyoruz. Güzel bir şey yayıyoruz. Yani tohum gibi mükemmel ürün verecek, ümit verici, sevinç verici bir şey yayıyoruz. Neden insanlar buna farklı tepkiler veriyor? Ve bu benzetmeden İsamesih bunun açıklamasını yapıyor. Sonrasında öğrenciler aslında İsa'nın ne demek istediğini anlamadıklarını dile getiriyorlar ve İsa'dan bir cevap istiyorlar. Yani nedir bu benzetmenin anlamı diye soruyorlar ve İsa diyor ki göklerin egemenliğinin sırlarını bilme ayrıcalığı size verildi ama onlara verilmedi. Onlara derken aslında din bilginlerini burada parmakla gösteriyor. Yani din bilginleri, İsa'dan nefret eden kesim İsa'nın bu hikayeden ne demek istediğini hiç anlayamadılar. Ama İsa diyor ki size ben bu konuda anlayış vereceğim. Yani daha önce söylediğim gibi bu benzetmelerle, bu sözlerle İsa mesajını biraz da örtüyor, biraz kamufle ediyor. Sonuçta orada onu öldürmek için bahane arayan bir kesim var. Onun her bir sözünü böyle arayan ve altından bir şey bulmaya çalışan bir kesim var. İsa onların ellerine düşmemek için ne yapıyor? Öğretisini, mesajını bu şekilde, mükemmel bir şekilde kamufle ediyor. Bir tek kendisini seven insanların anlayacağı bir seviyeye indirgiyor. Ve çok ilginç, ironik oluyor ki bir çocuk bile bunları anlayabiliyor iken din bilginleri hiç anlayamadılar. Nedeni şu: Yeşaya'dan bir alıntı yapıyor. İsa diyor ki gördükleri halde görmezler, duydukları halde duymaz ve anlamazlar. Böylece Yeşaya peygamberin sözü onlar için gerçekleşmiş olacaktır. Neymiş bu? Duyacak, duyacak ama hiç anlayamayacaklar. Bakacak, bakacak ama hiç göremeyecekler. Yani İsa bunu din bilginleri için söylüyor. Rab İsamesih şimdiden artık din bilgileri, yani Yahudi halkının dini önderleri üzerinde bir yargı getiriyor. Hep duyuyorsunuz, hep okuyorsunuz, hep biliyorsunuz ya da çok bildiğinizi düşünüyorsunuz ama hiçbir şey anlamıyorsunuz. Çünkü İsa'yı en başta reddettiler. Ama 16. ayette şöyle devam ediyor. Ama ne mutlu size ki gözleriniz görüyor, kulaklarınız işitiyor. Yani İsa'ya inandıklarından dolayı, İsa'yı kabul ettiklerinden dolayı ruhsal anlamda gözleri açık, yürekleri artık kavrayabiliyor, duyabiliyor demek istiyor. Ve bu yüzden İsa ilerleyen ayetlerde bu benzetmenin açıklamasını yapıyor. Şimdi 18. ayette ekinci ile ilgili benzetmeyi siz dinleyin. Kim göksel egemenlikle ilgili sözü işitir de anlamazsa kötü olan gelir onun yüreğine ekileni söker götürür. Yol kenarına ekilen tohum işte budur. Yani İsa bu hikayenin şimdi ruhsal anlamını ortaya çıkartıyor. Nedir diyor? Bakın, yol kenarına düşen tohum, evet o tohum kuşlar tarafından yenir hemen. Diyor ki aynı şekilde Rabbin sözünü duyan bazı insanlar var ki yürekleri çok sert olduğu için, bir yol, bir patika gibi sert olduğu için tohum üstüne düşerse de içine giremiyor. Yani yerleşemiyor. Dolayısıyla filizlenemiyor ve ne oluyor? Direktmen kuşlar tarafından kapılıyor. Aynı şekilde diyor ki İblis, Rabbin sözünü duyan böyle sert yürekli insanların yüreklerinden bu tohumu hemen alır götürür. Böyle insanları tanıyoruz. Yürekleri Rab'be karşı taş gibi. Hiç dinlemek istemiyorlar. Hep küfrediyorlar. Hep işte karşı koyuyorlar. Hep belki kendilerince güzel argümanlar kuruyorlar. Yürekleri Rab'be karşı oldukça serttir. Ne oluyor? Müjde tohumu, müjde sözü yüreklerine serpildiği zaman ne oluyor? Direktmen kaybolup gidiyor. İblis onu hemen alıp götürebiliyor ve inanmalarına engel oluyor iblis. Çünkü iblisin yalanlarına, iblisin oyunlarına kapıldılar. Peki ikinci tohum nasıl bir tohum? Diyor ki 20. ayet, kayalık yerlere ekilen ise işittiği sözü hemen sevinçle kabul eden ama kök salamadığı için ancak bir süre dayanan kişidir. Böyle biri Tanrı sözünden ötürü sıkıntı ya da zulme uğrayınca hemen sendeleyip düşer. Kayalık derken hani tarlanın ortasında kayalar olmaz normalde ama bazen yüzeyin hemen altında kireçler ya da kayalar olabiliyor. Ve ne oluyor? Diyor ki tohum oraya düştüğü zaman Kök salamadığı için, aşağı inemediği için kireçten ya da kayadan dolayı ne oluyor? Hemen filizleniyor. Filizleniyor da kökü yok, beslenemiyor. Dolayısıyla onu normalen beslemesi gereken, yetiştirmesi gereken güneş doğunca onu kavuruyor. Bu nasıl bir şey? Bir imanlar olarak da bunu gördük. Bazıları kiliseye geliyor ya da ilk müjdeyi duydukları zaman büyük bir sevinçle karşılık veriyorlar. İşte bu çok güzel. Evet, İsa'ya inanıyorum. Hani harika bir karşılık veriyorlar ama ne oluyor? Biraz böyle baskı gördükleri zaman evden, aileden, iş yerinden biraz böyle sıkıntı gördükleri zaman hemen solup gidiyorlar. Neden? Çünkü kök yoktur. Yani normalen güneş gibi yaşadığımız sıkıntılar imanımızı pekiştirmeli, bizi büyütmeli. Ama kök yoksa aynı sıkıntılar bizi yok eder. Burada tam anlamıyla iman etmemiş bir kimseyi temsil ediyor ya da tasvir ediyor İsa. Bu kişi duyduklarıyla seviniyor ama tam anlamıyla inanamıyor ya da kendini Rab'be veremiyor. O yüzden kök salamadığından dolayı hemen kaybolup gidebiliyor. Böylelerini gördük kiliselerimizde. Başkası var ki diyor, bu dikenler arasında ekilen diyor, sözü işitir ama diyor ki dünyasal kaygılar ve zenginliğin aldatıcılığı sözü boğar ve ürün vermesini engeller. Bu çok ilginç. Yani bir tohum var ki yine güzel bir toprağa düştüğü gibi görünüyor ama o toprağın içinde daha başka başka tohumlar var. Yani oradan otlar da çıkacak. Ve otlar her zaman için daha hızlı çıkar, daha dirençli olur, güzel, verimli olan buğdayı boğar. Ve ne diyor? Bazı insanların hayatlarında, yüreklerinde daha başka başka kaygılar, daha başka durumlar, istekler, meşguliyetler vardı. Kişi belki dünyayla meşguldür, arkadaşlarıyla meşguldür, belki evlenmeyi çok istiyor. Yani bir kişi bu gibi kaygılar taşıdığı sürece, hani belki Rabbi duyduğu zaman, müjdeyi duyduğu zaman en başta heyecanlanır. Evet bu güzel der ama dünyanın kaygıları, dünyasal istekler onu öbür tarafa çeker. Ve tam anlamıyla kendini Rab'be veremediğinden dolayı ne oluyor? O tohum, oradan filizlenen küçük filiz boğuluyor ve orada kalıyor. Yani ilk üç toprakta ne görüyoruz? Tam anlamıyla iman etmemiş bir kimse. Birisi çok sert yürekli olabilir. Birisi çok istekli görünebilir ama kök salamıyor, baskılara dayanamıyor. Üçüncüsü ise kafası, aklı meşguldür başka şeylerle. Dünyayı daha düşünüyor. Ve bu şekilde insanlar kendilerini Rab'be veremiyor. Dolayısıyla verimli de olamıyor. O tohumun ürününü toplayamıyor Rab. Dolayısıyla diyor ki iyi toprağa düşen tohum ise ne yapıyor? Sözü işitir Anlar ve ne yapar? Ürün verir. Gerçek imanlıyı buradan anlıyoruz. Evet, sadece işitmekle kalmıyor. Anlar. Aynı zamanda ne yapar? Bunun ürününü gösterir. Kutsal kitap der ki eğer biz gerçekten Mesih'e iman ettiysek Rabbin ruhu gelir hayatımıza, çalışmaya, içten değiştirmeye başlar ve bizi verimli kılar. Kutsal ruhun ürünü görünmeye başlar. Bizden olmayan farklı bir şey ortaya çıkmaya başlar. Sevgi, sevinç, esenlik, merhamet gibi ürünler göstermeye başlıyoruz. Bu bizden değil. Bu Rabbin işidir. Ve buradan anlıyoruz ki gerçekten iman etmişizdir. Çünkü Rabbin ruhu bizde çalışıyordur. Yani buradan İsa en az 4 tane yürek hali gösteriyor. Yani insanlar çok farklı şekilde Rab'be karşılık verebiliyor. Ve bazen dediğim gibi neden bazılarının iyi karşılık vermediğini, neden hemen inandığını söylemesine rağmen neden düştü diye düşünebiliyoruz bazen. Evet, bunun birçok sebebi olabiliyor. Ama gerçekten Rabbin yolundan ilerleyeceksek, Rab'be sadık bir şekilde kalmak istiyorsak o zaman dünyayı da, kaygılarımızı da ve bizde artık sertlik yaratan çevremiz de olabilir, ailemiz olabilir. Bütün bunları bir kenara atıp doğrudan Rab'be kendimizi vermemiz gerekiyor. Yani toprak, verimli olan bu toprak ancak bu şekilde Rabbin yüceliğini kazanır, Rabbin övgüsünü kazanır. Bu toprağın aslında verimli olması için gerçekten o gelen tohumu kabul etmeye hazır olması lazım. Sabanla parçalanmış açık bir yürek olması lazım. Benzer şekilde Rab böyle açık yürekli insanları arıyor ve onlar da kutsal ruh aracılığıyla büyük harikalar yaratmak istiyor.